Benim babam Zülfikar Karslı. Annem.
Ben geldim, üstüm başım uzak.
Veliaht'ta tüm sırlar ortaya çıktı. Dizimiz final mi yapacak? Diziye veda edecek şok isim kim? Zafer Karslı otogarın başına mı geçiyor? Tüm merak edilenler bu videoda sizlerle. Detaylardan hemen önce gerçek hayatta annesini kaybeden Akın Akınözü için annesiyle kavuşma sahnesi bizleri çok duygulandırdı diyenler videoyu beğensin, bakalım kaç kişi aynı düşünüyor. Veliaht yeni bir dönemece giriyor. Zafer Karslı'nın Arnavut Saim'i silahla vurması onu cesaretlendirdi. Konaktan dışarı çıkmasına neden oldu ve artık çok yakında otogarın içerisinde her şeye hükmederken göreceğimiz çok güçlü bir zafer olarak karşımıza çıkacak. Timur ise burada annesiyle de kavuşmasıyla artık Zülfikar'ın tüm mal varlıklarını üzerine geçirmek için planlar içerisine girişecek. Yani artık Zafer Timur'la hem düşman hem kardeş olacak. Aynı zamanda Yahya ile birlikte tüm sırlar ortaya çıkıyor olacak. Zülfikar kardeşi Muharrem Kaptan'ı boşu boşuna öldürdüğünü öğrenmiş olacak. Bu vicdan azabıyla Muharrem Kaptan neye uğradığını şaşırırken Vezir gerçekten Muharrem Kaptan'ın bu sırrını açığa veren kişi olacak. Çünkü Zülfikar'dan çok korkmakta. Geçmişteki ihanetinden dolayı herkesi teker teker öldürmek isteyen Vezir maalesef Zülfikar'a yakalanacak. Zülfikar Ağa'nın diziden ayrılacağına dair dedikodular çıkmaya başladı. Zülfikar Ağa bu dizinin en önemli karakteridir diyenler videoyu beğensin, sesimizi senariste duyuralım. Ama bu sadece bir dedikodudan ibaret, gerçekliği yansıtmamaktadır. Umarız böyle bir şey gerçek değildir. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.